Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'de numaralandırma nasıl yapılıyor ona beraber bakacağız. İki türlü numaralandırma yapacağız. Birbirinden farklı. Şimdi birincisinde biz numaralandırırken 1 diyoruz, 2 diyoruz ve bunu aşağı, işte kaçıncı satırı çekeceksek bu şekilde aşağı kadar bu şekilde götürüyoruz. Eğer yanında tablo yoksa. Bunu daha kısa yoldan şöyle yapabiliriz. Yani birden başlayacaksa 1 dedik. Hücrenin üstüne geldik. Giriş sekmesinin altında doldur var. Doldurun altında seri var. Seriye bastığımız zaman bize diyor ki burada satırlarım ve sütunlarımı numaralandırın diyor. Biz sütunları diyelim. Aşağıda adım değeri var. Kaçar kaçar arttırın diyor. Eğer 2 dersek birden başladığı için 1, 3, 5 diye gidecek. Eğer çift istiyorsak 0 ya da 2'den başlatabiliriz. Burada son değeri yazalım. 20 diyelim. Ve tamam diyelim. Gördüğünüz gibi hemen numaralandır. Çok uzun bir tablo olursa aşağı doğru çekmekle uğraşmak yerine bu şekilde yapabiliriz. Aynı şekilde bunu satırlarla yapıp 1 deyip 12 deyip gördüğünüz gibi 12'ye kadar hemen numaralandırabiliriz. Bir de başka bir numaralandırma anlatacağım. Birincisinden farklı. Şimdi bizim tablolarımızda sağ sol tarafa numara veriyoruz. Numara verirken de şimdi 1 diyoruz, 2 diyoruz. Sonra bu ikisini tutup bu şekilde yapabiliriz. Ama bu şekilde yaptığımız zaman mesela satır sildiğimiz zaman <coughs> tarihler bozuldu. Tarihler önemli değil. Sıra numarasına bakıyoruz. Şimdi orada formül olduğu için bozuldu. Bizim sıra numaralarımız gördüğünüz gibi 3'ten 5'e atladı. Onu tekrar tutup 2 3 tutup aşağı doğru çekmekle uğraşacağız. Ya da yukarıdaki hücre artı 1 dersek de ve bunu aşağı doğru çektiğimiz zaman geliyor ve aşağı doğru çektiğimiz zaman da veri olmasa da numaralar geliyor. Burada da aynı şekilde satırı sildiğimiz zaman onun altında formülasyon olduğu için hata veriyor. Tekrar aşağı doğru çekmemiz gerekiyor. Bunlar için şöyle bir şey yapalım. Şunu ben yine şöyle tabloyu büyüteyim. Şimdi buraya 1 yazdık. Buraya eğer Açtık parantez. Burası eşittir boş ise çift tırnak çift tırnak noktalı virgül boş bıraksın. Değilse üstteki numaraya artı 1 ilave etsin. Şimdi bunu da aşağı doğru çektiğimiz zaman numaralar geldi. Şimdi aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi burası boş olduğu için arttırmadı. Ancak burada da mesela bu bir satır sildiğimiz zaman gördüğünüz gibi tekrar bozuluyor. Onun için şöyle yapıyoruz. Buraları silelim. Burada eğer C4 eşittir, yani boşsa boş bıraksın, değilse buraya maksimum yazıp B3'ten B3'e kadar deyip parantezi kapatıyoruz. Birinci aşağı doğru çekeceğimiz için B3'ün bir tanesini ilkini sabitlememiz gerekiyor. Birinci B3'ü sabitliyoruz ve bir arttırması için de sonrasına artı 1 diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Şimdi aşağı doğru çekelim. Gördüğünüz gibi birer arttı. Boş olan yerlere sıra getirmedi. Şimdi bir satır silelim. Sildiğimiz zaman da gördüğünüz gibi numaralar kendisi düzeldi. Hata vermedi. Bir de buraya şuraya başlık olarak maksimum dedim. Bir tane daha sütun açıp burada da satır fonksiyonuyla nasıl yapılıyor ona bakalım. Eşittir diyoruz. Satır diyoruz. Parantezi açıyoruz, kapatıyoruz. Şimdi bize burada satır numarası verecek. Biz kaçıncı satırdayız? Üçüncü satırdayız. Biz burada numaralandırıp birden başlamasını istiyoruz. Onun için buraya eksi 2 diyoruz. Ve bunu aşağı doğru çekiyoruz. Aşağı doğru çektiğim zaman bir sıkıntı olmadı ama bu şimdi eğerli fonksiyonu ilave etmedik daha. Onun için buraya numaralar geldi. Şimdi satırı silelim bakalım. Gördüğünüz gibi satırı sildim. Onun da numarası bozulmadı. Aynı şekilde devam etti. Şimdi buraya satır fonksiyonu buraya Eğer demin yaptığımız formül D4 eşittir boşsa noktalı virgül boş bırak, değilse satırdan 2 çıkar ve sonunda da parantezi kapatalım ve bunu aşağı doğru çekelim. Gördüğünüz gibi aşağıdakiler de gitti. Şimdi herhangi bir satırı silelim. İkisinde de sıra numaraları bozulmadı. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.